Arkadaşlar, yolculuğum sırasında bir antika markete denk geldim. Daha önce böylesini görmemiştim. Flea marketler ve farmers marketlerde satılan ürünleri görmüştüm. Kullanılan eşyalar ve birçok ürün satılıyordu. Burada sadece antika ürünler satılıyor ve kullanılmış eşyalar satılıyor arkadaşlar. Dikkatimi çekti ve aracımı park edip gezmek istedim ve bu geziyi de sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi ben biraz kenarda bu videoyu çekerken insanlar orada alışveriş yapıyorlar ve arkadaki binada da kapalı alanda alışveriş yapılıyor. Bakalım hem kapalı alanda hem açık alanda neler satılıyormuş. Gezip görelim. Haydi bakalım. İşte şöyle böyle bir masayı 10 dolara veriyorlar arkadaşlar. Sandalye 5 dolar yazıyor.